6 Şubat depreminden yeteri kadar ders çıkarttık.
Biraz şeyiz ya, korkusuz yaşıyoruz sanki o konuda yani. Ders çıkarıp da ne yaptık hani biz kendimiz de farklı bir şey yapmadık. Allah'a bırakıyoruz işi bence biraz. Yani o kadar çok şeyle uğraşıyoruz ki bir gün içerisinde. İnsan unutuyor abi, kendini bir şeylerden korumayı da unutuyor. Bir de hani oturduğun binaya atıyorum ne yapabilirsin? Yani ne yapacağım? Ben şimdi televizyonda görüyorum çelik yatak satılıyormuş işte. O anda çak diye içine giriyormuş. Ya yatakta mı yatacaksın çelik yatak? Kaç liraya alacak insanlar? Yani ne yapabilirsin? Biraz da nasip kısmet diyoruz yani. Güveniyoruz yapımıza. Tabii ki mühendisleri çağırdık işte. Herkes onu yaptı.
Onu soracaktım. Kendi tedbirlerini alıyor musun?
Yani aldık, mühendisler geldi, baktılar. Yıkılmaz gibi dedi. Yani ne diyeyim şimdi, mühendisin dediğiyle de olacak diye bir kaydı yok.
Deprem sırasında yapmaman gereken 3 şey.
Panik birincisi. Dışarı çıkmak ya çalışmak. O da paniğin içinde aslında. Üç çok ya. Panik bence abi. Sakin olup oturacaksın. Onu 1, 2, 3 diye sayamam şu an.
Peki deprem sonrasında yapman gereken 3 şey.
Soğukkanlılık. Soğukkanlı olacaksın ya. Çünkü Allah korusun zor bir durum. Öyle bir şey olduğu zaman hani göçük altında falan kaldığın zaman soğukkanlı olup oradan çıkmaya bakacaksın.
En son toplanma alanını nerede gördün abi?
99'da Yoğurtçu Park'taydık. Yok. Allah'a bırakıyoruz işi bence biraz. Yani.
Deprem bir beka sorunu mudur?
Tabii ki. Allah korusun. Olası bir İstanbul depreminde kaosu yönetemeyeceğiz. Tamam, binanız sağlam kaldınız. Yardım nereden gelecek? O viyadükler kalacak mı ayakta? Kaosu yönetemeyeceğimiz için İstanbul'dan kaçabilen kaçıyor, memleketine gidiyor. Şimdi ülkeyi bir tepsi olarak düşünün. Zaten bütün hata burada bence. Bu tepsi batıya doğru. Biz bu tepsiyi eşitlemezsek, buradan alıp bir yaymazsak bütün coğrafyayı Anadolu'ya olmaz. Mesela Finans Bank kent kuruldu değil mi şeyde? Çanakkale'de kur. Orada gelişsin abi hayat. Tekirdağ'da kur, Çorlu'da kur. Her şey burada olmak zorunda mı? 5 katlı evler yapılıyor. Kentsel dönüşümde 20 katlı bina alıyor ama aynı yola bağlıyorsun.
Deprem sırasında yapmamanız gereken 3 şey.
Öyle bir şey yok abi. Ben panik yapmam, pencereden atlamam, merdivene koşmam. Allah o durumu yaşatmasın. Yapılmayacak ne varsa yaparsın o korkuyla. O anı yaşadığında kafa uçup gidiyor abi.
Deprem sonrasında yapman gereken 3 şey.
Eğer hayattaysam önce birinci halkadaki diğer yakınlarım hayatta mı onlara bakmak. Sonrasında eğer hayattaysam elimden bir iş gücü geliyorsa canla başla yardıma koşmak.
En son deprem toplanma alanını nerede gördünüz?
Ben İzmir'de Urla'da yaşıyorum. Urla'da var. İstanbul'da gördüm, otopark yapılmıştı. Yani deprem toplanma alanı diye tabelası duruyor. Bayağı bildiğiniz otopark. Toplanamayız. Zaten o kadar nüfus nereye topluyorsun abi? Ayakta kalırsa inşallah Anadolu yakası için Fenerbahçe stadı, işte kapalı spor salonu. Oralar herhalde yani bir deprem ülkesiyiz. Ders çıkardığımızı düşünmüyorum. Coğrafya bu, bu coğrafya bu. İşin ehli insanlar, şehir plancıları. Bu ülkeyi seven insanlar bu ülkeyi yönetse keşke ne güzel olur.
İstanbul depremi hazır mı?
Tabii ki değil. Yani konuşulanlar, ben otoritesi değilim bu işin ama konuşulanlar, yapılan fizibilite raporları ve çeşitli algılar üzerine baktığımızda maalesef hazır değiliz gibi gözüküyor.
Nasıl dersler çıkardık sizce? Bir vatandaş olarak şöyle konuya objektif bakmanızı istiyorum.
Bence hiçbir zaman gereken dersi çıkartamıyoruz. Çünkü 99 depreminde ne yaşadıysak onun daha büyük bir patlamasını tekrar yaşadık. 10 ilimizde gerçekleşen ve gerçekten çok büyük can kayıpları ve acı reçeteler çıkmasına rağmen biz bundan bir türlü ders almıyoruz. Almamaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor maalesef.
Deprem Sırasında yapmamanız gereken 3 şey.
Bilmiyorum nerede ne zaman yakalanacağın da çok meçhul. Gece mi olacak, gündüz mü olacak, evde misin, işte misin? Yani bir kaotik bir durum o.
Deprem sonrasında yapmanız gereken 3 şey.
O konuyla ilgili gerçekten bilmiyoruz. Yani sonrası ne olacak çok kaotik bir durum. Planlar ve simülasyonlar var. Öyle olursa böyle olur. Tabii ki herkes gündelik kendi içinde bunu yaşıyor ve şu olursa bunu yaparım diyor ama o an ne zaman nasıl geleceğini bilmiyoruz.
Sana en yakın deprem toplanma alanı nerede biliyor musun?
Evime çok yakın benim. Evimin arkasında boş bir arazi var ve gerçekten toplanma noktası olarak kullanılıyor şu anda.
Henüz AVM yapmamışlar.
Henüz yapılmadı. Çok yakın benim evime.